Firmamız Mersin'de bir firma. Yaklaşık yirmi yirmi iki yıllık bir firma. Ee, dış cephe yalıtım üzerine daha çok ürünlerimiz ee, ve dekoratif ürünler üzerine kullanıyoruz. Straforu üzerine işlemi yapıyoruz. Böyle dış cephe ve iç cephe yalıtımlarını kullanıyoruz ve karton peri üretiyoruz. Dış cephe tavan, iç cephe tavan ürünleri var elimizde.
Peki firmanızı diğer firmalardan ayıran özellikler ne? Müşteriler neden sizi tercih etmeli?
Ee, firmamız e, özellikle malzemenin kendi üzer, üzer, üzerindeki şey üzerine, yani nasıl diyeyim, kaplama üzerine bayağı kaliteli ürünler çıkarıyoruz. Şeyler gibi değil. Ee, üstünde iki üç kat kaplama var. Astarlıyoruz, boyuyoruz. Yani dijital baskı yapıyoruz. O biraz daha etkili oluyor.
Bizi ayırıyor diyorsunuz. Peki e, fuarı nasıl buldunuz? Standınıza ilgi nasıl?
Açıkçası güzel. Katılım iyi. Geçen iki sene önce katılmıştık tekrardan. Ona göre biraz daha katılım iyi, güzeldi.